Yani yayın dışı görürsün videoları. Paylaşırım birkaç güne. Sen gör ya ne maçlara dönüyor.
Abi sen şimdi sen şimdi bunu dedin ya, ben fitleyeceğim herhalde.
Yok be. Mustafa geldiği zaman sen demiyorsun golü. Katarina.
Tamam. Tekrar o zaman fokuslanıyorum.
Senin birliğini seyirciler yesin.
<laughs>
<laughs>
Ama bu ne yapıyor burada?
O neymiş öyle ya?
Orayı aldınız bence ya.
He, ben de alırız diye gitti gibi.
<laughs> Zed bayıldı.
Eksik.
Onun burada ne işi var oğlum?
<laughs> Zed bayıldı.
Onun burada ne işi var?
Bunlar deneyecek mi benim şeyi?
Veigar izliyor.
Denemiyorlar mı? Şen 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 şen. Help.
Buyur abi.
Help.
Ama görecek bizi.
Görecek.
Morde.
Görüşlü büyük ihtimal. Gel sen. Şey, şey yaparsın. Benimkini aldı kanka. Gelmeyecek. Tamam tamam sen git artık. Ben gelirse diye çağırdım da seni gelmeyecek. Gelmiyor mu lan? Vay anasını satayım. Çalıyordu lan neredeyse. Ben de çarpı atmayayım dedim. Z size de. Tam birden takıma.
Diyorum ki abi biz yamulduk ya.
Yani internet gitti. Z size de piyasadan kayboldu. Yayında bir sıkıntı yok.
Abi ben buradayım. Ben buradayım, sıkıntı yok. Tek sıkıntı sadece Ignite girmedim o.
Alacaksın yine adamların içinden geçecek.
Abi dün Gal Galio'dan kalma. Galio'dan kalma.
Abi ben çok geri düştüm.
Az önce Yiğit'in interneti gitti. Çalıyordu benim şeyi. Maviyi. Hayır almadı.
Şu, şu an şu an şey üstüme oynanıyormuş gibi hissediyorum.
Alıyordu da ben son dakika aldım.
Abi Morde geliyor. Çık abi oradan.
Beni nasıl aldı lan? Ben bu adamdan level üstünlüğüm var. Bu adam beni nasıl alabilir? Bana bunu lütfen bir açıklasın. Abi bu oyunun bozulmadığına dair bir kişi lütfen bana bir açıklama yapsın. Bu adamdan bir level üstünüm. İtem almamış. Bu adam beni nasıl alıyor? Bana biri bunu açıklasın sadece. Bunu istiyorum. Hani level üstünlüğü verdi anasını. Geçenler bir yer short'u attım. Millet yazmış. Level üstünlüğü var, level üstünlüğü.
Hmm.
Anası bu level üstünlüğü Z. Aldım galiba.
Geliyorum abi, W'm yok.
Aldım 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 aldım.
üç level değilim, geliyorum.
Hayatta. Da var ya. Kendi kırmızımı almadan bunun kırmızısına koşsam gelir misin ben?
Abi sıçrası yok.
Yoktu. Morden sıçrası yok değil mi?
Yok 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 abi.
Alırız alırız.
Ama canım çok az.
E, E attıktan sonra yapamaz. Gir gir. W bas. Q'süne W bas sen.
Saldım sana.
Alabilirsin. Benim almam da güzel olur.
Ama sen al.
Sonra bu levelde alabilir miyiz? Alabileceğimize inancım var.
Abi burayı ittirseydin teleport attı o.
Attı mı? Geliyorum o zaman.
Aha. Sonra kuçuk alalım.
Beni. Abi kurtçukları alalım.
Benim W var ya alırız.
Hasar yemiyor ya. <laughs>
He.
Erken atsın o sıçrayı yani. Erken atsan ne olacak? Ha. <clears throat>
Aga aldın orayı be.
Adın sanki. What? Anasını satayım. Hadi. Ay W geldi, basmadım ya W. Jinx aldı orayı. Toparladı ya. Bot toparladı orayı. Aynen Master güçlü ya. Bir de şimdi yeni kim metada yani aşırı bozduran. Bak şu an mesela level üstünlüğüm var. Item üstünlüğüm bu adamda. Aslında Q'den gidecektim de geri Lucian felaket vuruyor abi. Lucian böyle böyle vurmuyor. Can yakıyor yani.
Geliyor geliyor, çık orada çık.
Abi ulti bile atamadım sana.
<clears throat> İrelia geliyor.
Erittim bir anda. Var.
E, diyorum ya Q'den gidecektim geri ama felaket vuruyor. Direkt kaçmaya başladım. Yoksa stun yedi Master.
Abi. Oha.
Vay. Heh. Adam aldık. Oy. Biraz stresliydi ya. Çok ileri yap. Her an gözüm yapıyor yani. Alıp acilinden base atayım.
Abi sonra bana gelir misin?
E, base atmam.
Tamam yani sonra diyorum.
Hep zorunda.
Onun flash'ı flash'ı var mı?
Hiçbir şey yok. Aha sana doğru geliyor. Oynarız buna ya.
Güzel.
Ölür müsün?
Senin ultisi var değil mi? Shen ultre, ultre, Shen ultre, Shen ultre, alt ultre.
Ölmezsen var abi. Abi adamı kurtaracağım abi.
Kanka biz de kurtuluyoruz. W atama, attım dana böyle animasyonu.
Abi sen bizi mahvettin abi.
Kanka sen bize erken atsaydın biz ölmeyecektik ki.
<laughs>
üç skoru vardı orada.
Abi adam kurtar.
Beni hasarı da yok. Hiçbir şeysi yok. Bomboş vuruyor.
Jinx gel.
Sen ne yapıyorsun la?
Jinx salak bizim.
Kardeşim. Aynen, aynen.
Abi ultim döndü.
Bilmiyorum valla Jinx'e skor salıyorum ama iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum bilmiyorum yani.
Ultim döndü abi. Hakikaten sendeyim.
Valla düşük olarak sıçtı ağzımıza ya Mustafa. Öne ileri ya öne. Geliyorum. Geleceğim. Burada bir anda W'den Ah bu vade mi alıyor? Gel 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 gel. Almaya çalıştım da kanka sana yetişebilmem için Q'yu atmam lazım diye.
Ama Mordel'in ultisi var. Abi Mordel'in ultisi var, haberiniz olsun.
Almadı. Buradan gitti.
Yok, yok buradaymış abi.
Hiç, hiç sıkıntı, sıkıntı yok abi.
Bu.
Geliyorum dayı, ölme la.
Ölmem ben ya.
Gel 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 gel.
Abi kime döneyim, sana mı?
Veigar Veigar. Veigar'a diyorum ben ya.
Abi ultisi yok.
Al gerizekalı. Ağzının üstüne bir döner tekmeye. Atmamış. He?
Resetliyorum ama.
Sen resetle.
Resetliyorum canım. Neyse atarım ultimi.
Aa, bura T P geldi. Bura T P geldi.
Benden de geldi.
Ben çıktım. Oynar mıyız direkt ya? Büyü tutur.
Ultim var.
Oynarız abi, ultim geliyor.
Güzel tamam. Güzel ulti.
Flash attı, flash attı.
E at, E at.
Attım abi.
Aldınız onu.
Öldürdün, çok güzel. Master alırsın ya.
Alamam ki.
Yok, Master alamaz bu arada.
Çatlama alacak değil mi? Oynarız biliyor musun?
Oyna, oynamam.
Halen
Oyn
Ultim var.
eksikler.
Bir anda dönerim şeye.
Veigar yok ya.
O zaman şunu yakaladım.
Pis.
Lucian kaçıyor kanka, her şekilde kaçıyor.
Lucian, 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 Lucian. Öldü.
Aldık Lucian'ı.
Çok iyi.
Uzaklaştırdım bunu kendimden.
Yakaladım onları da. Onları da yakaladım.
Döneyim mi? Dönmem hata olabilir belki.
Aga on, o değil lan, o değil lan.
Valla ben çok kaçak oynadım ya. Aşırı kaçak oynadım. Mecbur.
Aman kodumun oğlu.
Aga niye ona döndün ya?
Hacı e, orada fight'ın içindeyken benim burada pasif vardı da ben o yüzden yanlışlıkla oraya döndüm. Kalkan yay var aynen. Kan içen.
Aga ultim var korkma. Ultim var korkma.
Orada size geliyor. Çık size geliyorlar.
İtemin içi, içi ne ya? O itemin adı kan içendi de kaldırdılar onu.
Ben kaçacağım.
T P attım, geliyorum.
Çok güzelsiniz. Direkt stun attım vallahi o çocuğa ya. Baron deneyelim. Baron deneyelim mi? Can çekerim. Gel ya. Gel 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 gel.
Ejder de var.
Irelia solo'da. İpsi yok. Ejderi sal abi ya. Lucian orada. Baron'a.
Ben W, W atayım.
At abi. Çok seri alırız zaten. Daha yeni çıktı ya.
Şunu aradan çıkaracağım, dur.
Şimdi Master gelirse kanka Shen sen direkt Master'a dönüyorsun kanka.
Ben ama ben bende o.
Tamam, o da orada zaten.
Master bot'ta, Master bot'ta.
Abi bunu aldık. Base atıyoruz. Ejder dönüyoruz. Alev ejderini vermeyelim.
Teleportum var. Teleportum var.
Ejder'e görüş at kanka.
Totemim yok.
Direkt koşuyoruz. Şuradan Master falan yakala kanka. Arada Master.
Aa, ejderi almış.
Geri dönmüşler ya. Keşke karşıya gireydim. Irelia.
İrelia'ya döneceğim ya.
Ben bu kadar hızlı alacaklarını da şey yapacaktım da. Ee, mavisini ilerleyecek. Alırız burayı. Sattılar.
Bu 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 bu.
Lucian yine stun yedi. Au abi Jinx.
Sal beni artık ya.
Abi kaçırdım da. Dar ya.
Ya ananı.
Master ultiledim direkt T P'den uzaklaşsın diye.
Aa, nasıl ölmüyorsun?
on saniye direkt geri gelmez teklememiz. Geri verirsek
Buraya geçeyim mi?
Master Blues'unda mı? Nerede bu çocuk ya?
geliyor geliyor.
Aa geldiler. Abi bunları yakalar mı?
Gel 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 gel. Master ilk başta girecek buraya. Master'a. Zed yaklaşsın.
Ben okeyim. Ben benlik sıkıntı yok.
Master'a.
Aga neredesin lan sen?
Alsak mı ya?
Hacı sıkıntı yok. Ben oynarım. Hiç sıkıntı yok.
Abi Master'ı
Sen bir dert et.
Bir tutur. Satmaya çalışayım.
attır abi.
İrelia ultisi yok. İrelia boşalt attı. Boşalttı ultiyi.
Bura ne oluyor?
Orada alalım.
İrelia'nın ultisi yok.
Yakala onu abi. Zed alır onu bence.
Tamam.
Alamaz mısın Zed?
Gel amına koyayım çocuğu. Şuna baksana abi ya, amına koyayım, iki tane düz vuruş vurdu. Anasını siktim.
Abi yakaladım mı? Abi yakaladım. Yakaladım. Ananın
Jinx topla şurayı Jinx.
Aldım. Aldım aldım.
Vurma, izleme, vur. Q'nu açsana güzel kardeşim Jinx'cim, canım benim.
ultim var ya.
Gel oğlum gel gel. Skoru salın ya. Gelin ya. Vallahi baron var abi. Gel gel baron. Ya gel ya. Baron.
Abi bizim Jinx niye roketle vurmuyor? Tarıyordu orada.
Jinx'e diyorum ya bir kal geliyor ya Jinx'e.
Teleport.
Bak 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 ne yapıyor bak bak.
Kal geliyor çocuğa.
Teleportum var.
Görüş attım. Bir saniye. Gelebilir. Ah Shen'e yetiştiremedim ya. Abi direkt base'liyoruz. Hepiniz ejdere koşun. Direkt ejdere koşun.
Ne yapıyor? O ne yapıyor? Öyle dursana.
Ejder ejder ejder.
Öyle öyle.
Sen onu yok edersin bu arada.
Tekler ya.
Ölürsen de ulti atarım.
Öldü de.
Oyna oyna şimdi başla.
Başlayayım mı abi?
Geçtim Master.
Ya rahatsınız. A D C'ler yok ya.
Oyna Master'a. Master oyna.
dört ve ikisiniz. dört ve iki, dört ve üç attı.
Vur. Master'a E at kanka. Tamam mı? Girecek olursa.
Dön vur.
Aldım ben.
Helal. Aldın onu da.
Bana vuramaz, bana vuramaz.
Ben kaçtığım gibi.
Çok iyi. Fight yok. Dön buna. Dön buna.
Ultisi yok. Güzelsiniz. Çok güzel oynadık orayı ya.
Helal. Dön şimdi buna. Jinx ne yapıyorsun? Sağa sola dönme Jinx. Jinx sağa sola dönme.
Jinx'i korudum korudum. Gel abi. Gel gel gel. Baronumuz var.
Bitir. Bitir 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 bitir.
otuz saniye. İnhi açarız. İnhi açarız.
Biter bile biter.
Orada
Bu işini alırsınız biter.
harbiden lan. Master'a bir
Ben bab.
orada vuramadı bana hiç ya.
Hemen.
Oğlum topurcuklar da var la. Biter lan bu oyun. Yeri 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 biter.
Biter abi biter biter. Vur vur vur. Jinx çıldırdı zaten vurur.
Vur vur harbiden hepsine çıldıracak.
Kule aldık. Kule aldıkça çıldırıyor. Bitir.
Ultim geliyor, inseklerim bunu. Aa, totemim yoktu.
Bitir bitir bitir.
Direkt Shen atlasana Lucian'a.
Jinx vur, Jinx vur, Jinx vur, Jinx, Jinx vur, Jinx vur, vur vur vur, vur abim, vur abim, gitme vur. Allah Allah.
Vur vur kuleye vur kuleye vur, siz kuleye vurun. Kuleye vurun.
Aptala anlatır gibi oyun anlatıyorum ya.
Yok ben uzaklaştırıyorum.
Vur. <laughs>
<laughs> Gigi. <laughs> Oğlum ne maç döndü lan. <laughs>
Aptala anlatır gibi anlatıyorum amına koyayım ya.
Ya ben orada girme sebebim şey ya. Lucian'ı uzaklaştırayım dedim. Ultiledim zaten direkt. Şey yapayım dedim. Parma marma vurmasın bizi.
Abi beni honorlayın. Vallahi honorlayın.
Kardeş Shen oynuyor ya. Ciddi diyorum, adam Shen o tipi oldu anasını satayım.
Harbi var o telefon.
Aptal anlatır gibi anlattım amına koyayım.
Oğlum ne maç oynandı lan öyle. Tek fight'la maç bitti. Ben kaybetmeye odaklanmıştım biliyor musunuz maç?
Abi sana orada ulti attım ya.
He.
Son savaşta.